Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Halil Eray. Uzun süreden sonra karşınızdayım. Arkadaşlar uzun süre video atamadım kanala. Ondan sonra bu arada arkadaşlar yeni oyunlar oynamak istedim. Yeni oyun P U B G Mobile'ler çekeceğiz artık. Böyle hızlı bir şekilde girdik. İlk başta P U B G Mobile'ler çekmek istedim ama e, tam uygun değildi zamanım. Ben de size şöyle bir şey yaptım. P U B G Mobile Lite e, komik bir edit açtım. Bir dahaki videomuzda da P U B G Mobile Lite'in kendisi gelecek. E, ilk önce bu videoyu arkadaşlar şöyle Sarıların Sülo kanalından izliyoruz. Sarıların Sülo kanalında açıklama kısmına koyarım büyük ihtimal. Onu da takip edip abone olabilirsiniz. Videomuz başlasın.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaş.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş.
Bayağı güzel olmuş arkadaşlar.
Al kırdım kırdım. Oraya basma.
Ben komik bir şey çekmiş izliyorum.
Basma oraya oraya. Oraya basma. Bak oraya. Oraya basma. Al kırdım kırdım. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Loser! You're a loser! Yeah! Ne oluyor lan burada?
Bu herif de kim ya?
Ne bileyim ben. Bu herif kasap galiba.
Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Ne vuracağımı şaşırdım ulan!
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Sen ölmedin mi ya?
Abi, abi gavura mı vuruyorsun? Dur abi Allah aşkına.
Aranızda kavga etmeyin çocuğum.
Yeah, boy. Yeah, boy.
Bırak ulan!
Ulan! Amcana silah mı çekiyorsun? Ulan baba yarısıyız be!
Feyzo kardeş. Poku yiyeyim kıyma canıma.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Al sana bombe. Tüh be.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Beni beğenmiyor.
Muratgil'in damından atlayamadım. Muratgil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü.
Merhaba, ben Murat. Koyayım da Turan.